Takipçi dostlarımın hepsine selamlar, sevgiler. Kuşadası'ndan 17 Ocak 2025 günlerden Cuma arkadaşlar. Evvelsi gün ayın 15'inde 15'lerden gitmiştik biliyorsunuz. Yaptığım videoda burası bulutlu, soğuk bir hava vardı. Sizlerle beraber sahile, kumsala gitmiştik. Kumsalda kalamamıştık çok fazla. Yani soğuktu arkadaşlar. Denizin suyunun soğuğu adeta insanın yüzünü yalıyordu. O videomda da bahsettim. Bu sizi yanıltmasın. Kış ayları hep böyle değildir. Birkaç gün böyle olabilir. Bir hafta artık duruma göre değişir. Bir soğuk hava dalgası gelir gider demiştim. Bakın bir gün geçti aradan ve hava pırıl pırıl. 17 derece güneş. Bu güneşin ışınları yüzümü yakıyor adeta. Okşuyor adeta. Kadife gibi öyle diyebilirim. Çok güzel bir hava var. Bugün de ben size o havayı, o evvelsi gün ile arasındaki farkı göstermek için tekrar kumsala gitmek istiyorum. Hadi gidelim, kumsala gidelim bakalım. Muhtemelen gene serindir ama o zamanki gibi değil. Çünkü sahil sonuçta açık deniz olduğu için bu Davutlar sahili, kumsalı yaz kış eser orası. O yüzden ben sizlere elbette Ağustos ayının sıcağını söz vermiyorum. Hadi gidelim.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Arkadaşlar gidelim aynı sahile, Davutlar sahiline. Belki evvel günkü gittiğimiz aynı yere gitmesek de yakınına gideriz. Çok fazla ben sizin vaktinizi almak istemiyorum. Bakın kış ayları güneşli, yaz aylarına benzemiyor. Birkaç genç yürüyüşe çıkmış muhtemelen.
Görüyorsunuz. Değilmiş. Genç görünüyorlar arkadan. İhtiyar delikanlılar arkadaşlar. Şöyle şeye doğru gidelim. Minibüs bekleyenler var. Yani kış aylarında öyle çok da ölü bir yer değil. Görüyorsunuz araçlar gelip geçiyor. Hatta yakınımızdaki zincir marketler açık. Bazıları açık. Hepsi değil. Çünkü bu zincir marketlerin birkaç tane aynı caddede diyelim 100'er metre, 300'er metre arayla şeyler oluyor. Diğer şubeler oluyor. Hepsini kapamıyorlar. Bir tanesini açık bırakıyorlar burada. Mesela zincir marketlerden bir tanesi sağ tarafta görünen büyük bir ağaç var. Burada bir yerde olması lazım. Geçtik mi? Ha, gelmedik daha arkadaşlar. Neyse biz bu Kuştur pazarına, Aykuştur, Kuştur. Şimdi isimler karıştı arkadaşlar. O pazara doğru gidiyoruz. Sahile paralel olarak gidiyoruz. Kuşadası yönüne doğru. Evet, sağ tarafta o zincir marketin biri kapalı. İleride de diğer bir zincir marketler var. Açık arkadaşlar. Aykuştur pazarı mıydı bu? Şimdi arkadaşlar şaşırdım. <laughs> Kendime de şaşırıyorum bu şekilde. İnsan böyle basit şeyleri unutur mu? İsimler birbirine benzediğinden oluyor muhtemelen. Bu Aykuştur diye düşünüyorum. Sağ tarafa kasap falan açılmış. Ben bunu görmemiştim. Barbekü otelin olduğu yer. Yeni bir konsept uygulamışlar buraya. Yavaş yavaş burası da şehirleşiyor diyelim yani. Neymiş burası? Aykuştur Pazarı arkadaşlar. Evet. Aykuştur Pazarı'nda birisi açmış herhalde. Güneşleniyorlar. Söyleyin bana. Muhtemelen de bekliyorlar. Görüyorsunuz siz de. Bilmiyorum içeride daha açık yerler var mı? Birkaç kişi bekliyor en azından. Muhtemelen bunlar arkadaşlar, burada Hotel Grand Belish var. Reklamını da yapayım. Belediye İş Sendikası'nın öyle oteli olması lazım. Yaz kış Müşteri getiriyorlar. Onlara şapka çıkarıyorum. Tebrikler. En azından kapatıp gitmiyorlar arkadaşlar. Ekonomi dönüyor burada. Bakın birkaç kişi dahi. O yüzden burada ekmek yiyor kışın dahi. Birçok otellerin bu şekilde kışında müşteri para kazanmasalar da müşteri getirmelerini ben isterim. Yavaş yavaş para kazanmaya da başlarlar diye düşünüyorum ama nedense satamıyorlar. Hep ben söylemişimdir. Ülkemizde asgari ücretin sebebi bizim ana sebebi yani bir tanesi bizim ticaret adamlarımız, fabrikatörlerimiz, zenginlerimiz niye üretilen ürünü yeterince fiyata satamıyorlar arkadaşlar. O yüzden öyle oluyor. Ürünlerimizi ucuza veriyorlar. Ucuz verince çok satacağı zannediyorlar. Tek kriter ucuz zannediyorlar. Sol tarafta görünüyor mu arkadaşlar? Yeşil bina Grand Belish arkadaşlar. Biz onun yanından şu sahile inelim. Bakın burada arabalar var. Kaç kişi buradan ekmek yiyor arkadaşlar. Diğer sadece Avrupa ülkelerine veya sadece yazın bu turist sezonluk açan işletmeleri ben hiçbir şey yapmamakla suçluyorum demeyeyim de hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Tabi belediyenin de burada olması lazım. Bakın belediye görüyorsunuz. Kışın böyle su toplanan yerleri, yani çevreye bakmıyor belediye, altyapıyı yapıyormuş gibi yapıyor. Neyse yürüyelim biraz. Biraz Hotel Grand Belish'in reklamını yapalım. Gördüğünüz otel arkadaşlar. Hepsi de deniz manzaralı, denizi görüyor. Kısa bir reklamdan sonra bakalım en azından müşterisi var mı, görünüyor mu? Bu kişiler kimi, otel müşterisi mi bilemeyeceğim. Belli oluyor zaten yabancı insanın, tatilde olan insanın, otele gelen insanın durumu, kıyafetleri. Bunlar bakın onlardan biri olabilir. Şortlarla vesairelerle geziyorlar. Çünkü bunlar biraz serin yerden geldikleri belli. Bakın arkadaşlar, Kuşadası Belediyesi'ni buradan duyurmak istiyorum. Birazcık bu altyapıya önem verin. Bu şekilde olmaz. Bu adam buraya 5 yıldızlı otel dikmiş. Adam neyse firma. Sen burada bir yıldızlık sokak yapamıyorsun. Bir yıldız dahi vermem buna. Eksi yıldız veririm. Söyleyeyim. Yapıcı bir eleştiri olarak söylüyorum bunu. Bu şekilde olmaz arkadaşlar.
Bu şekilde turist ne der? Otel 5 yıldızlı. Otelden dışarı çıkınca eksi yıldızlı. Öyle mi diyelim yani? Evet, sahil ne de olsa esiyor arkadaşlar sahilimiz. Ama havamız pırıl pırıl, güneşi görüyorsunuz. Tabi evvelsi günkü havanın yanında burası sanki şey gibiyiz arkadaşlar, tropik gibi iklim. Sıcak, çok sıcak diyebiliriz elbette. Kişiye göre bu değişir. Sıcak demişken 16 derece civarında hava sıcaklığımız. Otelde çekmek istiyorum. Daha doğrusu bakmak istiyorum var mı kimse diye. Personelin otomobiller muhtemelen oradaydı, dışarıdaydı ama müşteri var mı onu görmeye çalışıyorum. Maalesef müşteri var mı? Orada salonu görüyorum ben. Kimse var mı oturan? Onu da göremiyorum. Muhtemelen müşteri yok. Yılbaşında belki gelmiş olabilirler ama sonuçta otel boş gibi görünüyor. Boş gibi görünüyor ama personel var burada. Muhtemelen müşteri de bekliyor olabilirler arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet, otelin salıncağı dahi var burada. Görebiliyorsunuz mu? Ne güzel. Toplamışlar şeyleri, şezlongları, şemsiyeleri. Bakın belediye bunu dahi yapamıyor. Şurada ada kamping var ya, gördüm böyle kullandıkları böyle malzemeleri. Fırtına dağıtmış, yağmurun altında kırılmış, parçalanmış artık. Yaz gelince onlar tamir edilecek herhalde. Yenilenecek. İşte bizim paramız çok ya. Kendi paraları değil ya. Çalışanı küçüğünden büyüğüne korumuyorlar. Korumuyorlar arkadaşlar. Bakın böyle özel işletme olursa bu şekilde koruma altına alırlar. Ha. Şurada tadilat işi gibi bir şey var herhalde. Çatıda birkaç kişiyi görüyorum arkadaşlar otelin. Siz de görebiliyorsunuz mu bilmiyorum. Yakından göremedim ama daha doğrusu fark edemedim. Böyle bir güzel otel, güzel bir sahil, güzel bir iklim, güzel bir kumsal, güzel bir deniz, güzel bir hava arkadaşlar. Her şey var burada. Ama beceriksiz insanları sizler mutfağa korsanız hiçbir şey yapamaz, yumurta dahi kıramaz. Ben öyle düşünüyorum, öyle tasvir ediyorum.
Ah, bu böyle ne olmuş acaba? Kırılmış mı yoksa deniz kırılmış muhtemelen bu. Ya da deniz kumları alıyor kışın arkadaşlar. Çekilmiş olabilir. Bilemeyeceğim. Yalnız tehlikeli. Çok tehlikeli. Tamam, kapıyı kapamışsınız ama burası tehlikeli. Toparlamışlar bunlar. Neyse, sorunumuz bu olsun yeter ki. Biz denize bakalım, keyfimize bakalım. Şu havanın güzelliğine bakalım arkadaşlar. Puslu hava. Pus neden ileri geliyor? Evvel gün yağışlıydı, ıslandı. Şimdi güneş çıkınca buharlaşıyorlar. O yüzden puslu hava. Bakın o zamanki videoma göre, evvelsi günkü videoma göre daha puslu görünmüyor. Bakın ileride Güzel Çamlı mahallesi görünmüyor artık. Ama o geçen günkü videomda görebilirsiniz onu. Milli Park'ın dağlarını yağan yağmur puslandırmış dağları arkadaşlar. Ama sonuçta şöyle diyebilirim, ben şuraya geçen videomda şu burun diyeyim artık, Kuşadası onun arkası, merkezi yani. Orasını güneş vuruyordu, görünüyordu. Şimdi de görünüyor ama hafif puslu farkındaysanız. Tabii videoya yansıyorsa bu arkadaşlar. Burada birkaç kişiyi görüyorum kumsalda. Bilmiyorum, birisi balık avlıyor olabilir. İki kişi herhalde genç aşıklar oturuyorlar olabilir kumsalda. Bilemeyeceğim. Sonuçta genç de olsa, birazcık tecrübeli, yaşı tecrübeli de olsa öyle diyeyim. Yaşlı demek istemediğim için öyle diyorum. Sonuçta havanın tadını ve kaliteli zaman birbirlerine ayırmışlar. Beraber geçiriyorlar arkadaşlar. Kaliteli bir zaman, öyle düşünüyorum. İleri doğru bakmak istiyorum sahil boyunca. Çok ileride, geçenki videomuzu geldiğimizde barınağın olduğu yerlerde birkaç hareket görüyorum ama oraya kadar neredeyse bomboş gibi arkadaşlar. Yani insan yok gibi. Tabii yanıltıyor olabilir beni bu. Yanılıyor olabilirim. Bakın geçenlerde Samos Adası görünüyordu. Şimdi görünmez oldu. Grand Belish Otel kış aylarında böyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Tatil deyince aklımız bizim deniz, kum, güneş geliyor ama sadece deniz, kum, güneş değil. Bu otel hem bu çevreye gelip hem de kültür turizmi yapılabilir veya doğa turizmi. Yani bu hava dahi mükemmel arkadaşlar. Aynı bu şekilde havada ben Portekiz'e, İspanya'ya falan gittim. Turistler boldu. Emekli turistler boldu arkadaşlar. Tamam, çok para kazanmıyor olabilirler ama o binalar korunuyor, kullanılıyor. Personel arama derdin olmuyor sezon açılınca. Personel 12 ay iş verebiliyorsunuz. Tabi bunu burada düşünen kim? Bu ülkede. Öyle bir iş adamı ben hiç karşılaşmadım. Karşıma gelmedi, duymadım. Böyle bir iş adamıyla karşılaşmadım arkadaşlar. Sonuçta ne dedim? Evvelsi günkü gibi üşümüyorum ama ne esiyor arkadaşlar sonuçta, ama öyle çok böyle dondurucu bir soğuk yok. Evet, böyle bir yerdeyiz. Şöyle güneşe karşı döneyim ki güzelliğimiz meydana çıksın, yakışıklığımız meydana çıksın arkadaşlar. Nereden bakarsanız olay ya da çirkinliğimiz meydana çıksın diyebiliriz. Diyebilirim. Neyse gidelim biz. Ben sadece burayı göstermek istedim sizlere. Yavaş yavaş gidelim. Çünkü çok fazla kalamayız burada. Ama buraya sahile aynı Grand Belish'in yaptığı gibi veya diğer kafeteryalar, bazı kafeteryalar yapmış. Camakan'dan deniz manzaralı restoran, kafeterya neyse müşterilerin camın arkasından bakarak içkilerini, içeceklerini, kahvelerini yudumladığı güzel mekanlar yapılabilir. İlk başta belki çok dolduramazsınız ama sonuçta zamanla bu gerçekleşir diye düşünmekteyim. Vallahi ben zevk alıyorum. Bu yazın burası dolu oluyor ya. O doluluğu sevmiyorum arkadaşlar. Birisine çarpıyorsun istemeden, herkes sinir küpü. Neredeyse sizi dövecek oluyor. O yüzden kalabalıktan ben birazcık kaçıyorum. Elbette incin top atan yeri de çok sevmiyoruz. İnsan olacak ama çok olmayacak arkadaşlar. Memleketim, güzel memleketim. Güzel memleketim.
Arkadaşlar kıymetini bilmek için Yahudi şarkısı, memleketim şarkısını söylemekle olmuyor. İcraat lazım. Bakın burası otelin muhtemelen kafeteryası. Yazın burayı çok güzel bir camdan mekan yapabilirler. Deniz manzaralı görüyorsunuz. Şimdi döneyim. Şimdi biz burada oturduğumuzu düşünün. Şu manzarada yemeğimizi yediğimizi, kahvemizi içtiğimizi, artık neyden hoşlanıyorsanız onu düşünün. Burada uzun zaman oturamazsınız bu kış aylarında elbette. Güneş olsa da soğuk, rüzgar esiyor. O yüzden diyorum böyle kapalı bir alan ama cam, vitrinli, artık ne derseniz deyin bir şey yapabilirsiniz. Buraya bir şey düştü ama ne düştü bilmiyorum. Sesi siz de duydunuz mu? Bilemedim. Bilmiyorum. Evet. Şöyle gidelim. Bakın birkaç kişi, benim gibi birkaç kelaynak kuşundan başka kimse yok burada. Burası muhtemelen hatırladığım kadarıyla devlete ait, bir kuruma ait daha doğrusu. Gençlik kampı da olabilir, bilemeyeceğim ama bir devlete ait bir yer. Buralarda kışın kullanılabilir arkadaşlar. Bu havada mesela futbol oynanır. Sadece futbol için gelinmez buraya. Bu kamplar, kalınan yerler kışlık hale getirilebilir. Bunlar 12 ay kullanılabilir. 3 aylık bir yatırıma yazık. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ve bu havaya, bu iklime yakışmıyor bu. Her şey dahil seyahat satmak, tatil satmak bir marifet değil. Ben bununla dalga geçildiğini biliyorum sosyal medyada yabancılar tarafından. Ruslar dahi dalga geçiyor. Her şey dahili var. Türkiye'nin başka bir şeysi yok hesabı. İlk onu bulmuşlar. Bakın pazarlayamıyoruz biz ülkemizi. Ülkemizi pazarlayamayınca da böyle bizle dalga geçiyorlar. Bu güzel ülke onlarda olacak. Daha başka şeyler yapabileceklerini söylüyorlar bize ama nedense bizler çok kolay para peşindeyiz. Yatırımcımız da öyle, turizmcimiz de öyle. En alttan en üste kadar yani. Bu zihniyet değişmesi lazım. Neyse, bu videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşelim. Eğer böyle videoları beğeniyorsanız gösterin, el atın bu videolara biraz. Yani beğenin, abone olun, abone olun. Dilim de dönmez oldu. Abone olun arkadaşlar. Bütün zilleri ne varsa açın. Bana destek olun. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.